İzleyen bir kez daha sağlık dileyerek başlayalım yine programa. Hocam nasılsınız?
İyiyim valla. Şu anda bir şey gözükmüyor ama yani biliyorsun Harvard'dan şöyle bir profesörümüz dedi ki %70 dünyaya bulaşacak.
Allah muhafaza.
Herkes buna bir kere hazırlık olsun. Kimi kötü atlatıyor, kimi kolay atlatıyor, kimi farkına varmıyor. Ama genel itibariyle böyle bir şey söyledi.
Farklı yani mutasyon, siz başlarda dediğiniz gibi öyle etkiler de var çünkü bir...
Şimdi bundan sonra mutasyon, tabii mutasyon bence muhakkak yapıyor. Devamlı da yapıyordur mutasyon.
Evet, farklı belirtiler de, emareler de bu hafta gözlemlendi.
Tabii şeyi de görmek lazım mesela, hani dalgalardan bahsetmiştik seninle.
Evet.
Bir baktık ki mesela Singapur'da bir dalga çıktı. Çin'de yeni bir dalga daha olup olmadığı daha.
Hı hı.
Çin hükümeti içeri doğru çok kapalı olduğu için orada ne olup ne bittiğini kimse bilemiyor. Yani tabii ki muhakkak haber alma teşkilatları bunların farkındadır. Ama genel itibariyle ne olduğunu bilmiyoruz. Yani Çin hükümeti en son bundan 3 gün önce 1264 kişi daha vefat etti demişti koronadan, işte bu Covid-19'dan dolayı.
Hı hı.
Ama nereye gidecek göreceğiz. Şimdi şöyle,
Sizin söylediğiniz gibi bu arada yine program içinde konuşacağız ama programın ilk dakikalarında söylemeden geçemeyeceğim.
evet.
İşte bakıyorsunuz Macron, İngiltere Dışişleri Bakanı, Trump zaten ortada. Birazdan Kerem Alkin Hoca'ya da sorarız ama bu ilk sizin öngörülerinizden olduğunuz için dünya Çin'e karşı dava açmaya kalkmazlarsa tazminat davası, siz o zaman görün demiştiniz.
Evet.
Hepsinin Çin'e sesi yükseldi bu süreçte, tepki veriyorlar.
Şimdi hani Kerem'e bağlanınca belki Ferman Hoca da bunu çok net söyler ama ben bir öngörüde bulunup ondan sonra konuklarımızı bekletmeden girelim.
Hı hı. Evet.
Ben şöyle bakıyorum. Muhakkak ve muhakkak bu virüs çıkartılmış ve laboratuvar ürünüdür bana göre.
Hı hı.
Kim ne derse desin. Bu tarafa döndüğüm zaman da şöyle görüyorum. Bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde kayıplar 100 binlere yaklaşır. Yani 60 binin üzerinde bir kayıp olabilir. Biraz da hem İngiltere hem Amerika biraz da bu kayıpları bana göre göz yumuyor gibi geldi. Çünkü ilk başta da dediler ya hani sürü bağışıklığı konusu filan.
Herkese bulaştı. Evet.
Yani şimdi şöyle bakacaksın Beyza, sen dünyanın en büyük laboratuvarlarını işleteceksin ve 20 milyon, daha önce söylemiştik yine tekrarlayalım bu programı izleyenler için. Yalnızca bir şirkete 20 milyon internetten ve dijital ortamda simülasyon yaptıracaksın. Yani bu simülasyon ne demek? Yeni bir virüs çıkarsa bu ne olurla ilgili 20 milyon tane, bakın abartması söylüyorum burada belgesiyle göstermiştim.
Evet.
Bir simülasyon yapacaksın ve bu simülasyonun sonucunda da yeni bir virüs çıkacak.
Göstermiştiniz.
Aa biz de nasıl da ölüyoruz baksana filan diyeceksin. Ben bunun Çok anlaşılır olduğunu inanmıyorum kişisel olarak. Yani dolayısıyla hatta rakamlar ne kadar çoğalıyorsa Amerika Birleşik Devletleri'nde ve İngiltere'de Çin'e açılacak tazminat davası biliyorsun koronavirüs çıktıktan Amerika'ya doğru, batıya doğru gittiği anda hemen dedim ki tazminata hazır olsun.
Evet.
Çin'de şöyle bir şey olur. Çin ya bu tazminatı öder, ödemezse bölünür.
Sizin bildiğiniz Çin öder mi?
Şimdi Çin diye bir yer bana göre çok yok.
Hı hı.
Hep bana hani bu Çin dediğimiz şeyin arkasında işte kocaman bir Li ailesinin işte biliyorsun Afyon Savaşları ile birlikte devam eden bir senaryo arkasında devriminin bile, Mao devriminin bile, komünizm devriminin bile Batılılar tarafından, yani Pentagon tarafından yapılmış bir operasyon. Bugün Osman Şişmanoğlu çok yakın arkadaşım, onunla konuşuyordum. Çok güzel bir örnek verdi, kulağını çınlatarak söylüyorum. Dedi ki Amerika Birleşik Devletleri tamamıyla yok olsa, hiç insan kalmasa, tek bir şey kalsa, Pentagon.
Hı.
Onu da alsak, Grönland'a koysak dedi. Dedi ki dünya nereden yönetilir? Yine Pentagon'dan devam edecek bu işler. 55 bin çalışanı var.
O zaman Amerika'da yok.
Ya şimdi bahsetmiş olduğumuz hikayenin içinde Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz yapı yok.
Evet.
Yani biz ne diyoruz? Daha üst bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yapı olmazsa bu işler, o zaman biz anlattıklarımızın hepsi veyahut da hani öngörülerde bulunup işte virüs çıkacak 2010 yılında, 2020 yılında dediğimiz zaman bunlar olmazdı. Bu programı asıl yapmamız nedeni, tabii biz tıpla ilgili yani ukalalık edemeyiz. Doktorlarımız bütün kanallarda çıkıyorlar, anlatıyorlar.
Estağfurullah.
Biz bundan sonra koronavirüs sonrası ekonominin nereye gideceği, şirketlerin nasıl yapılanacağını konuşalım istedik bu programda. Dolayısıyla Kerem Alkin, Ferman Hoca ve Sefer Darıcı bizle birlikte olacak. Sefer'in de asıl konusu şu, bütün aslında turizm sektörü, işte inşaat sektörü ve yiyecek içecek sektörü gibi sektörlerde neler olacağını nasıl öngörürsün, neler olacağını bize söyle demiştik. Bir çalıştı, onları bize bir aktarmaya başlasın.
Buyurun Sefer Hocam.
Şimdi öncelikle tüketim davranışlarında neler değişti? Tüketici davranışları bu Covid-19 pandemisi sürecinde nasıl değişti? Onları bir ele almamız lazım.
Nasıl değişti? Evet.
Şimdi Dünyaya bakış açımız, hayata bakış açımız, birçok şeyimiz değişti aslında. Alışkanlıklarımız, rutinimiz ciddi bir şekilde etkilendi. Markaya bakışımız, lüks, statü, işte terfi, yeni ev, yeni araba, bunların hepsini yeniden sorgular bir hale geldik. Aslında bu sorguladıklarımız, geçmişte yaptıklarımız, işte geleceğe ilişkin planlarımız, hayata bakış açımızı da değişikliğe uğrattı ve bunları yeniden sorgulamamıza neden oldu. Alışveriş dürtüsünden işte bağımlılığa, satın almak için, sahip olmak için can attığımız aslında birçok şeye ilişkin yargılamamamız değişikliğe uğradı. Kendimizi yeniden ölçtük, aslında anlamaya da çalıştık bu sürecin içerisinde. Yani evde kalmamızın bu anlamda bize faydaları da oldu. Kesinlikle vazgeçemem dediğimiz ve onsuz olamaz dediğimiz şeylerin aslında olmasa da olduğunu, ölümün gerçekliği karşısında bunların aslında bir çırpıda vazgeçilebilir olduğunu da öğrenmiş olduk. Birçok şeyin çok daha aslında ciddi farkına vardık bu süreçte. Bunlardan bir tanesi de ciğerlerimizi doldura doldura nefes almanın aslında lüks bir arabadan daha önemli olduğunu anladık.
Kesinlikle.
İşte marketten aldığımız bir ekmeğin aslında ne kadar büyük, büyük bir nimet olduğunun yeniden farkına vardık. Gereksiz kırgınlıkların, işte küslüklerin ne kadar önemsiz olduğunu, işte sevdiklerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla işte aynı ortamda bulunabilmenin, sohbet edebilmenin bile ne kadar güzel olduğunu anladık. İsraf eğlencelerinin, o israf partilerinin şımarıklığını, şükretmenin aslında faziletini bir kez daha anlamış olduk. İşte virüsten hasta yatan yakınımızın yanına gidememenin, ölünce ona son görevimizi yapamamanın ne kadar acı olduğunu, sevdiklerimizin bu anlamda kıymetini ne yaptık? Bir kez daha anlamış olduk. Sadece onlar değil, ya işimizin, iş arkadaşlarımızın kıymetini, şikayet ettiğimiz şeyleri bile özlediğimizin aslında yeni anladık. Bazı şeylerin yeni farkına vardık. Ki bu süreçte özellikle ibadetle ilgili de işte camide cemaatle namaz kılmanın, hep birlikte edilen duaya amin demenin de aslında ne kadar güzel bir şey olduğunu yeniden keşfettik.
Hı hı.
İşte bazılarının işte gitmek için can attığı, işte Amerika'sının veya Avrupa'sının kendi vatandaşına aslında bu süreçte nasıl değer verdiğini, kendi memleketimizin aslında ne kadar daha kıymetli olduğunun yeniden farkına vardık. Bilim insanlarının öneminin bizi çok o değer verdiğimiz popüler kültür öğelerinin değil de aslında yarın bir gün bize yine lazım olacak şeyin bilim olduğunu bir kez daha anladık. Ve en önemlisi de aslında yerli ve milli olmanın önemini ülkemizde üretebilmenin öneminin yeniden farkına vardık. Bu süreçler bizler için, tüketiciler için, hepimiz için önemliydi. Bakın ben bazı bununla ilgili araştırmalar sizinle paylaşmak istiyorum.
Kesinlikle. Buyurun.
Mesela insanların bu tüketim algılarıyla ilgili, özellikle lüksle ilgili tüketimlerinde %61 oranında insanlar, yapılan o çalışmadan bahsediyorum, The Guardian'da da yayınlanan da, lüks tüketim maddelerinin olan onunla satın almaya ilişkin isteğinin %61 oranında azaldığını, siparişlerinin aslında bu anlamda lüks tüketim maddelerine ilişkin siparişlerinin de azaldığı görülüyor. %21'lik bir kesim ise bu virüs süreci, pandemi süreci bittikten sonra tekrar geri lüks tüketim maddesi almayacağına ilişkin kendisine söz verdiğini söylüyor. Şimdi baktığınız zaman aslında insanların yapmış oldukları alışverişleri, tüketim harcamalarını, kendi ev ekonomilerini, kendi bütçelerini de ve bunu nasıl kullandıklarını da yeniden sorgulamaya başladıklarını görüyorsunuz. İşte Guardian'dakinde diyor ki mesela %90 oranında bu verilerin toplandığı katılımcılardan %90 oranında alışveriş ve yeme alışkanlıklarında değişim söz konusu. %57'si gıda alışverişine çok daha fazla önem vermeye başlamış diğer alışverişlerinden ziyade. Her 6 kişiden biri işin ilginç bir tarafı da son kullanma tarihine daha az dikkat etmeye başlamış ve normalden çok daha fazla yemek yemeye başlamış. %48 ise daha az yiyeceği çöpe atmaya başlamış. İsraf anlamında düşündüğünüz zaman çok önemli bir aslında veri bu. Yemek planlamalarını, insanlar sofraya koyacakları yemeğin gerekli olup olmadığına ilişkin planlamalarını daha dikkatli başlamışlar. Bununla ilgili mesela Gıda Vakfı'nın bir raporu var. Orada şunu söylüyor. Aslında bu Türkiye için de önemli bir konu. Gıda bankalarının yine kurulması, gıda bankalarının işlevleri olmayan noktalarda kurulması, bununla ilgili sürecin hızlandırılması ile ilgili. Gıda Vakfı şunu diyor, 1,5 milyon diyor İngiliz günün tamamını aç geçiriyor diyor. Ve bunu İngiltere'deki, İskoçya'daki ve Galler'deki bununla ilgili toplamış olduğu verilerle yapıyor. Şimdi bütün bunlara ilişkin baktığımız zaman karşımızda aslında tüketim davranışlarının ve tüketicinin karar verme şeklinin de değişikliğe uğradığını görüyoruz. Ancak burada şunu belirtmek gerekiyor. Tutum ve davranış ilişkisi açısından baktığımız zaman illa tutumdaki bir değişikliğin, evet, tutumdaki bir değişiklik davranışa neden olur. Ancak davranıştaki bir değişiklik de ilerleyen süreçte tutumlar üzerinde etkili olabilir. Yani tüketicinin artık olaylara bakış açısı, tüketim ürünlerine bakış açısı, Yaşadığı ortama, çevresine, ihtiyaçlarına ve isteklerine bakış açısı çok çok değişecek gibi görünüyor bu sürecin ardından. Bunun olumlu geri dönüşleri olacak. Olumsuz aslında farklı sektörler için olumsuz geri dönüşleri de olacak. Özellikle
Olumlu kısmını olumsuz tarafını açarak devam edelim hocam lütfen.
olumlu kısmı aslında biraz önce bahsettiğim gerek israf olsun gerek kendi tüketmiş olduğu ürünlerin aslında gerçekten ihtiyacı olup olmadığı yoksa isteği mi olduğu konusunda sorgulamaları noktasında olumlu bir yanının olduğunu görüyoruz.
Hı.
Ben uzun yıllardır ihtiyaç ve istek arasındaki ayrımı defaatle değişik programlarda ve yayınlarımda belirtmiştim. Fakat bununla ilgili bazı pazarlama çevresinde arkadaşlar tepki de göstermişlerdi. Ancak şunun farkına varılması, bu sürecin ardından farkına varılması olumlu bir gelişme ve bizim de haklı olduğumuzu gösteriyor. İnsanlar aslında hiç ihtiyaçları olmayan fakat sadece istedikleri için aldıkları ürünlerin ne kadar gereksiz olduğunu ve harcamalarını aslında nasıl kabarttığını, şişirdiğini bu süreç içerisinde evde kalarak ve harcamalarını aslında daha planlı yapmayı düşünerek fark etmiş oldular. Tabii bununla alakalı işleri değerlendirirken özellikle bunun devamında neler olacak sorusuyla alakalı başta Ertan Bey bir şey yöneltmişti.
Hı hı.
Şimdi özellikle tarım konusunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve sürekli de bu noktadan bizim çıkışımızda tarımın çok büyük bir etki yaratacağını düşünüyorum. Şimdi tarımla alakalı tabii bizim ihraç ettiğimiz ürünler ve ithal ettiğimiz ürünlerle alakalı son süreçte yapılan bir takım haber çalışmaları var. İşte bunlardan bir tanesi işte özellikle şu vurgulanıyor. Şu an itibariyle Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada bizim gerekli gıda stoğumuzun olduğu ve ilerleyen süreçte de özellikle tabii ihtiyaç duyulan alanlarla ilgili de üretimde gerek teşvikler verilerek gerekse hazine arazilerine biliyorsunuz en son ekim izniyle alakalı da bir süreç yaşandı.
En az 6 aylık. Hı hı.
Bunlarla alakalı gerekli çalışmalar yapıyor. Biz şu an o yapılan haberlerde şu söyleniyor. Yani Rusya'dan biz evet Rusya tahıl ihracatında bir kısıtlamaya gitti. Türkiye'de de bu anlamda kısıtlamaya gidilen ürünler söz konusu. Biz Rusya'dan buğday alımında Türkiye birincidir. İşte Mısır ikincidir. Ancak buradan alınan ürün tekrar geri işte makarna vesaire olarak tekrar geri işlenerek bunlar ithal ediliyor. Tekrar geri ihraç ediliyor. Tekrar geri yurt dışına gönderiliyor.